Anlamadım ki bu çocuk nasıl çıktı hapisten? Yani hangi şuursuz sizin aranıza saldı yeniden şu manyağı?
Ya yangın kazayla çıktı demiş Burak. Cemre de polise gidip şikayetini geri çekmiş.
Ha Cemre yüzünden yani. Bu kız niye anasıyla babasıyla ölmedi? Ay niye gebermedi? Allah'ım ya Rabbim ya.
Anne, ameliyatta canım çok yanacak mı?
Kuzum bilmiyorum ki. Bak ama sen güçlü ol. Tamam mı? Tamam aşkım. Güzel kızım.
Gerekli kan bulundu.
Tamam. Sen burada kardeşin yanında dur.
İyisin değil mi? Ağlama artık Defne, tamam iyileşeceksin. Bak ben yanındayım. Hiçbir şey olmayacak tamam mı? Merak etme. Tamam.
Kocamın ölümüne sebep oldun yetmedi mi? Şimdi sıra kızıma mı geldi? Defne senin yüzünden ölecekti. Aptal. Sen ne diye bağışladın oğlanı?
Ya ben bilemedim Nazan Hanım. Ya kazayla oldu dedi. Çok yalvardı, çok özür diledi. Ben de inandım.
Sus. Öyle karşımda bana iyi kız numarası yapmaya kalkma. Bu çocukların hepsi senin yüzünden şu anda burada. Keşke o otobüste sen olsaydın. Keşke sen geberseydin.
Yapmayın. Kızınıza kan veriyor.
Onun kanı mı uydu?
Evet. Şimdi lütfen çıkın odadan.